B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat sekiz on dört. BlockTube T V'de yeni saate girerken piyasada sert bir başlık var. A M B Crypto'da yer alan analize göre M Y X token son bir haftada yüzde altmış altı değer kaybederek ciddi bir düşüş yaşadı. Bu geri çekilmenin ardından gözler şimdi kritik bir fiyat seviyesine çevrilmiş durumda. Analizde satış baskısının zayıflaması halinde belirli bir destek noktasının tepki alımı getirebileceği, ancak hacim zayıf kalırsa düşüşün derinleşebileceği vurgulanıyor. Böyle sert düzeltmeler kripto piyasasında yeni değil. Özellikle düşük hacimli projelerde panik satışları zincirleme etki yaratabiliyor. Asıl soru şu: bu düşüş bir çöküş mü yoksa güçlü yatırımcıların yeniden pozisyon aldığı bir birikim alanı mı? Sen böyle dönemlerde ne yaparsın? Kenarda bekler misin yoksa risk alıp kademeli mi girersin? BlockTube nokta T V'de ritim devam ediyor. Şimdi enerjiyi biraz yükseltiyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Psst.